Yaşayın. وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ en ya'buduha. Tağutlara ibadetten içtinab edenlere gelince, tağutlara kulluk etmekten sakınanlara, bir de ve enabu ilallahi, Allah'a yönelenlere, Allah'a kulluğa dönüverenlere gelince, lehumul buşra, onlar için bir müjde vardır. Febeşşir ibad, ey peygamberim sen böyle yaşayan kullarımı müjdele. Tağutlara ibadetten, tağutlara kulluktan içtinab edenlere gelince. Peki tağut kim? Önceki derslerimizde bu konuyla alakalı epey bir şeyler söylemiştik ama yeri gelmişken kısa bir özet yapayım. Tağut, Allah yasalarını beğenmeyerek kendi yasalarını Allah yasaları yerine egemen kılmaya çalışan, insanları Allah'a kulluktan koparıp kendilerine ve kendi yasalarına kul köle edinmeye çalışan her kişi, her kurum, her müessese tağuttur. 2. Allah karşısında bilgi iddiasında bulunan herkes tağuttur. Allah karşısında bilgi iddiasında bulunan, Allah bilirse biz de biliriz. Hukukunuz şöyle olsun diyorsa o, biz de böyle olsun diyoruz. Allah kılık kıyafetiniz böyle olsun diyorsa kılık kıyafetin yasalarını biz de biliriz. Allah mirasta erkek şu kadar, kadın bu kadar alsın diyorsa biz de şöyle alsın diyoruz. Allah eğitiminiz şöyle olsun diyorsa biz de böyle olsun diyoruz. Yani Allah'ın bir bilgisi varsa hayatla alakalı bizim de zevkimiz var, bizim de keyfimiz var, bizim de bilgimiz var diyerek Allah karşısında bilgi iddiasında bulunan herkes tağuttur. 3. Allah karşısında güç iddiasında bulunan herkes tağuttur. Onun bir gücü varsa bizim de gücümüz var. Onun zebanileri, melekleri varsa bizim de askerlerimiz var. Onun cehennemi varsa bizim de kodeslerimiz var. Onun bir gücü kuvveti varsa bizim de gücümüz kuvvetimiz var diyerek Allah karşısında güç iddiasında bulunan herkes tağuttur. 4. Hayat programını Allah'a sormadan yaşayan, hayat programını Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine danışmadan ayarlayan, yaşayan kişi de tağuttur. Öyleyse tağutu hep dışımızda arayacağımıza acaba biz miyiz diye kendi kendimizi bir yargılasak olmaz mı? Yine Kur'an'da bir ayetin mealiyle söyleyeyim, bir beşinci madde söyleyeyim. O da dünyayı ahirete tercih eden herkes tağuttur. Dünyam güzel olsun da gerisi önemli değil. Dünyada şu şu makamlara ulaşalım da ahiret mi o kadar önemli değil diyen herkes tağuttur.
Öyleyse herkes kendisini bir daha yargılayıp sorgulasın. İşte Allah diyor ki bakın, tağutlara ibadetten içtinab eden. Peki tağuta ibadeti nasıl anlayacağız? Yani tağutların önünde kurbanlar kesmek mi? Tağutlara adaklar adamak mı? Tağutlar adına oruç tutmak mı? Tağutların önünde secdelere kapanıp namaz kılmak mı? Hayır, öyle değil. Tağuta kulluğu böyle anlamayın. Bakın Tevbe suresinde bir ayet gelmişti. İttehazû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillah vel mesîh ibne Meryem. Onlar, şu Hristiyanlar hahamlarını, rahiplerini, bir de Meryem oğlu Mesih'i Rableştirdiler, tanrılaştırdılar. Onlara ibadet ettiler. Halbuki tek Allah'a ibadetle emrolunmuşlardı ayeti nazil olunca. Bu ayetin nüzulünden birkaç gün önce Müslüman olan Adi bin Hatem koşarak geldi. Önce Hristiyandı, sonradan Müslüman oldu, koşarak geldi. Ya Resulallah, böyle bir ayet gelmiş, doğru mudur? Doğrudur dedi Peygamberimiz. Bir daha okur musun? Bir daha okudu. Dedi ki, vallahi ya Resulallah, burada bir sıkıntı var. Ben düne kadar Hristiyandım. Biz ne hahamlarımızı, ne rahiplerimizi, ne de Meryem oğlu Mesih'i Tanrı bilip, Rab bilip onlara kulluk etmedik. Bu ayette bir sıkıntı var ya Resulallah deyince, bakın Peygamber Efendimiz ona şu soruları sordu. Ema ye'murunekum bi eşya'e fetef'aluneha. O sizin rahipleriniz, hahamlarınız, keşişleriniz, kardinalleriniz, din adamlarınız ya da yöneticileriniz size bir kısım şeyleri emrederlerdi de siz onların emirlerini yerine getirir miydiniz? Adi dedi ki evet. Ema yenhevnekum an eşya'e fetentehuneha. Bir kısım şeyleri de yasaklarlardı da siz onların yasaklarına uyar mıydınız? Evet. Peygamberimiz buyurdu ki zâlike hiye ibadetun. İşte bu onlara ibadetin ta kendisidir. Yani illa onlar önünde namaz kılma şeklinde anlamayın tağutlara kulluğu. Onların yasalarını uygulamak onlara kulluktur. Onların emirlerini dinlemek, uygulamak kulluktur. Onların yasaklarını yasak bilmek onlara kulluktur. Bakın Allah dedi ki, kim ki tağutlara kulluktan içtinab eder ve Allah'a kulluğa yönelirse onlar için müjdeler vardır. Febeşşir ibad, böyle yaşayan kullarımı müjdele ey peygamberim dedikten sonra bu kulların özelliklerini, yani tağuta kulluktan içtinab edenlerin, uzaklaşanların özelliklerini de bakın Allah şöylece anlatıyor. Eğer şu özellikler bizde varsa kendi kendimizi test etme imkanı çıkıyor. O zaman biz tağuta kulluk edenlerden değilmişiz, müjde ehliymişiz. Bakın neymiş onların özelliği? اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ.
Onlar sözü dinlerler, söze kulak verirler. Feyettebi'ûne ahsenehu ve onun en güzeline tabi olurlar. Eğer şu özelliğimiz varsa biz elhamdülillah tağutların kulu kölesi değilmişiz. Neymiş özellik? Söze kulak verirler. Peki hangi söz? Akşama kadar bir yığın söze kulak veriyorsunuz. Müminlerin sözüne de, kafirlerin sözüne de, müşriklerin sözüne de, tağutların sözüne de kulak veriyorsunuz. Peki o sözlerin en hayırlısı hangisidir? Elbette Allah sözüdür değil mi? Elbette peygamber sözüdür değil mi? İşte bakın Allah diyor ki: "Ellezîne yestemi'ûnel kavle." Onlar söze kulak verirler. Onlar sözle ilgilenirler. Söz Allah sözüdür. Söz vahiydir. Feyettebi'ûne ahsenehu ve onun en güzeline tabi olurlar. Peki en güzeline tabi olurlar ifadesini nasıl anlayacağız? Yani Allah sözlerinin içinde güzel olmayanlar, çirkin olanlar da mı var ki onlar vahye kulak verirler, Allah sözlerine kulak verirler, en güzeline tabi olurlar dedi. Elbette bu kitapta Allah hayırlıları da anlattı, şerlileri de. Bu kitapta Allah tayyip olanları, güzel olanları da anlattı, habis olanları, pis olanları da. Bu kitapta Allah salih olanları da anlattı, gayru salih olanları da. Öyleyse işte onlar söze kulak verirler ve en güzeline tabi olurlar derken hayırlılara, tayyip olanlara, güzel olanlara, Allah'ın güzel dediklerine tabi olurlar. Bir anlamıyla böyle ayet. Bir ikinci anlamıyla onlar söze kulak verirler ve kendi konumlarına göre en güzel olanına tabi olurlar. Bakın, konumumuza göre güzel ve güzel olmayan değişebilir. Bizim durumumuza göre bir örnek vereyim anlaşılsın. Herkesin cihada gitmesi güzelken ihtiyar, bakıma muhtaç annesi babası olan bir kişinin cihattan kalıp anasının babasının hizmetinde olması onun için güzeldir. Onun konumuna o daha uygundur. İşte onlar sözü dinlerler, vahye kulak verirler ve en güzeline tabi olurlar. En güzel biçimde Allah kelamına tabi olurlar. Ulaikellezine hedahumullah. İşte böyleleri Allah'ın kendilerine hidayet ettiği kimselerdir. Ve ulaike hum ulul elbab. Bunlar akıllarını kullanan kimselerdir. Çünkü Allah herkese akıl vermiş. Deliler ve mecnunlar müstesna. Onlar zaten sorumlu değiller, mükellef değiller. Allah herkesi akıl nimetiyle nimetlendirmiş. Ama herkes aklını vahye teslim etmede eşit değildir. Aklını kullanmada insanlar farklı farklıdır. İşte akıllarını kullananlar